Belli olan herhalde altı yedi kişi daha var. Ben de bir senden gördüğüm kadarıyla.
Mesela ben yokum. Ben de bunu bir senden öğrendim.
<laughs> Teşekkürler.
Dörtten sonra kekik suyu, beşten sonra acı biber, altıdan sonra da evet.
Tamam. Pamuk. La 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 la.
Ben Sette en kısa zamanda görüşeceğiz dediğin ama asla aramadığın kişi.
La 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 la.
Üf, tonla.
Allah'ım sen büyüksün.
Kelimeyi söylesene.
Melodram diyorum ya Kamil. Koyabilir miyim?
Tövbeler yağsın.
Bir tur daha oynayalım mı? Ben sevdim bunu.
YouTube'un en farklı, en canlı, en heyecanlı yarışması başlıyor! Bu haftaki konuklarım yine birbirinden tatlı, çok yetenekli, bir o kadar da yakışıklı.
Teşekkür ederiz.
Onlarla yarışmak için can atıyorum ama onun öncesinde siz bizlerle yarışmak istiyorsanız efendim altta abone ol tuşuna basıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Hemen vakit kaybetmeden sol kulvarda yarışacak olan Sarp Bozkurt, sağ kulvarda yarışacak olan Bilal Çatalçekiç.
Sol kulvardan girdi. E, boyun farkıyla öyle bir yani padok açıldı gibi bir giriş oldu ama.
Öyle mi? Yedi Kocalı Hürmüz'den geldiniz buraya. Oyunu oynadınız, buraya geldiniz.
Gibi bir şey, evet.
Dün müydü?
Ankara turnesindeydik iki gün önce.
Hı.
Evet.
Hafta sonu geldik. Matine suare oyun oynadık.
Hı.
Toplam yedi saat.
Toplam yedi saat yolculuk, akabinde oyun.
Hı hı.
Ama çok güzel bir seyirci. Salonumuz doluydu. O yüzden hani
Önemli olan da o zaten ya.
Öyle, vallahi öyle.
aylar öncesinden bilet bitiriyorlar sağ olsunlar. O yüzden keyif alıyoruz. Yorulmak bahanesi oluyor işin.
Biz de geleceğiz.
İnşallah.
Biz de geleceğiz.
Bekleriz.
Verir misiniz izleyicilerimize bir çift bilet?
Tabii ki iki bin yirmi yedi Mart.
Ah.
<laughs> iki bin yirmi yedi Mart'a söz aldım.
Gerçekten yok ama elimizden geleni yaparız.
Evet.
Yani az çok demez ateşlerlerse bilet fiyatını olur.
<laughs> O nedir ya? Çok pinti çıktılar. Alta en fazla yorum yapana diyelim mi?
Tamam.
Alta en fazla yorum yapana iki kişilik Yedi Kocalı Hürmüz'den tiyatro bileti.
İki kişilik. Tamam.
Tabii ki İstanbul'da, hani Bursa, Ankara'da çıkıyorsunuz ama şimdi bakıyorum yirmi üç Kasım Pazar'da efendim Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde, yirmi sekiz Kasım Cuma Bostancı Gösteri Merkezi'nde, yirmi dokuz Kasım Cumartesi Bursa Merinos A K M'de, yirmi dokuz Kasım Cumartesi yine Bursa'dasınız.
Hı hı.
üç Aralık'ta Lütfi Kırdar'dasınız, yedi Aralık on üç Aralık'ta Bursa'dasınız.
Sus yoruldum, sus anladık.
Ben de yoruldum yemin ediyorum. <laughs> Ama çok güzel gidiyormuş oyun.
Çok güzel gidiyor vallahi.
Evet, en önemlisi o. Çok iyi isimler var zaten.
Hı hı.
Çağla Şikel var, Müjdat Gezen zaten bir duayen, sizler varsınız.
Estağfurullah.
Onunla alakalı Reels'larımızı çekeceğim.
Hı hı.
Ama onun öncesinde hazırsanız oyunumuza başlayalım mı?
Hı hı.
<laughs>
<chuckles> Evet.
Çok hazırız.
O zaman birinci turumuz başlıyor.
Biraz çekindi ama ikinci bölümü görmeden bu bölümde böyle önceden çekinmeyelim, öyle diyelim.
Peki.
on tane kelimemizi verdim. Birbirinden zor on tane kelimemiz.
Hakikaten zor.
Çok zor.
Hımm.
Evet.
Hımm.
Eskisi gibi düşünmeyelim. Eskiden böyle biraz kolaylardan koyuyordum.
Hı hı.
Şu anda bayağı zor kelimeler koyuyorum. Sarp'a anlatacak on tane kelimeden bir dakika içerisinde kaç tane anlatabilirsin? Gizli bir şekilde yazacaksın.
Oğlum açık açık koyma.
Bakma.
<chuckles> Ama yani.
Ben de yazarım.
Ben de mi yazacağım? Ama ben kartımı görmedim.
Hiç önemli değil. Sonra da sen göreceksin.
Ha.
Ne kadarını bilirsin.
Ha, ne kadarını bilirim.
Zor. Eğer, neyse ben sonra söylerim.
Hı.
Yok bir şey.
Eğer aynıysa
He.
Eğer aynıysa bilen kazanacak.
ben yani.
Evet, şu anda sen.
Tamam. <chuckles>
Ya kafadan kazandı bu çocuk.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bir daha yaz. <laughs> Bilerek yaptım.
Neyi?
Kabul etmiyorum.
Neyi?
Kabul etmiyorum.
Niye ki?
Gördün, gördün.
Neyi gördüm? Ben önce yazdım bile ondan.
Görmedin mi? Öyle mi?
Görmedi, görmedi. Ben göstermem hemen.
Ama değiştirmemi istiyorsan
Tamam, teşekkürler. Bir bilemedim çünkü.
Bence ne yaptığını ben işaretten anladım.
yani
Ay tamam. <chuckles> Siz on tanesini de bilin de.
ben kapanıyorum.
Evet.
Tamam.
Ben bunu böyle koyabilir miyim?
Tövbeler yağsın.
Hazır mısın?
Hı hı.
üç, iki, bir. Başladı.
Kırbaç.
bir. Söyleyebilirsin.
Kelimeyi de söyle.
He.
Şırdan.
Yavşak.
Yavşak.
üç.
Yavşak. Cep.
Kavşak.
Bravo. Tamam. Ee, Mine Koşan.
Minakoşa.
<laughs> Ne ama? Ne oldu? Olay ne oldu?
Şarkıcı. Ne?
Santasyon.
Sansasyon.
Bravo.
Ben bir şey demedim.
<laughs> Melodram çok kötü bir şey bu. Melodram ağlamak.
Ağ ağlamak.
Ne o? Melodram. Siz Çağla ile...
Oğlum kelimeyi söylesene.
Melodram diyorum ya Kamil. Melodram.
<chuckles> Bitiyor.
Bitiyor mu? Dur bir tane daha. Ee, ne bu?
Oğlum kelimeyi söyle.
Para lan para.
Para.
Paranın ülkenin şu an ne yaşıyoruz biz? İki ayda
Bitti.
Ne harcıyoruz biz?
bir giriyor.
Bitti.
Enflasyon.
Bitti.
Neyse. Kaç tane bildim?
Açıyoruz. Dört tane. Evet. Şöyle gösterelim. üç ve dört demiştiniz. Dört tane bilerek Sarp kazanıyor bu oyunumuzu.
Teşekkürler. <chuckles> Oğlum sessiz sinema gibi oynuyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Kelimeyi söyle.
Oğlum az söylüyorum.
Ama para diyorsun. Para değil ki o.
Tamam paradan yürüyeceğiz.
Enflasyon desen daha mantıklı.
E dedim onu aynı zamanda.
Paradan niye zaman kazanıyor, kaybediyorsun?
E dedim. Dedim anlamıyor bu gerizekalı. <laughs> Bak şimdi benim mallığıma bak sen. Ver bak şimdi.
Neyse şimdi bence oyunu daha iyi anlayacaksınız.
Bir dakika içerisinde.
Bunu anlattım.
Tamam. Sen yine böyle yaklaşayım olaya dedim. Tamam.
Tamam.
Şöyle.
Ana.
Tabii tabii.
Arkadaşlar
<clears throat> Öyledir.
Sağır olup gidecek burada.
kulağımızla para kazanıyoruz yani.
Başlıyorum.
Tamam.
üç, iki, bir, başladı.
Dekorasyon.
Dekorasyon.
bir,
Pompalama. Ayağa kalkacağım. Pompa.
Bomba.
Pompa.
Pompa.
Pompalama.
Pompalama.
Bravo.
iki,
Ee, pisuar.
Pisuvar.
Tamam. Tamam. Fotomontaj.
Fotomontaj.
dört,
İnanılmaz. on bile yapabilirmişiz.
E, anlıyor.
Tamam.
İyisiniz.
Lokasyon. Lokasyon.
Lokasyon.
beş,
Evet.
Allah benim belamı vermesin.
<laughs> Ee,
Hadi oğlum.
kompozisyon. Kompozisyon.
Kompozisyon.
Bravo.
altı,
Hmm, postalamayı anlattım mı ya?
çok
Postalamayı. Aa, postalama. Ee, uf.
Poz.
Post, postalama.
Pozlama.
Böyle.
Postalama.
yedi, bitti. Tamam. Çıkartabilirsin. Yedi tane biliyorlar ve ikisi de üç yazmışlar. Sen kazanıyorsun.
Sen
Çünkü kaz- evet, bilen kazanıyor.
Çünkü bilen kazandı. Evet.
<laughs> Sarp da biliyor artık.
Hı hı.
Evet, bir birsiniz.
Bilal hala anlamadı. <laughs>
Bir birsiniz. Birinci turumuzun galibi yok. İkiniz de eşit bir şekilde, kardeş bir şekilde yarıştınız, kazandınız.
Kesinlikle.
Kocaman alkış.
Bravo.
Bizi sizler var ettiniz. Kardeşim tebrik ediyorum.
Ben tebrik ediyorum.
Çok iyi anlattın.
Ne demek?
Ben çok iyi anlatamadım ama oldu.
Gerçekten. Evet ama oyunu anlamış oldum.
Oyunu anlamış oldum. Bir tur daha oynayalım mı? Ben sevdim bunu.
Çok eğlenceli değil mi? Şimdi ikinci bölümümüz başlıyor. İkinci bölümümüz bundan daha eğlenceli.
Tamam.
Cesaret mi doğruluk mu bölümümüz var.
Hı? Şimdi korkabilirsin işte.
<laughs>
Şimdi bu bölümümüzde çok güzel bir kavanozumuz.
Hı hı.
İçinde de bir sürü sorumuz var.
Sorular bizle alakalı mı?
Genel.
Tamam.
Gene.
Hayır, genel ama sansasyonel sorular.
Tamam. Anladım.
<laughs> Doğruluk mu cesaret mi sorularımız.
Hı.
Onun içerisinden yedi tane soru çekeceksiniz. Bu soruları iki dakika içerisinde cevaplayacaksınız.
Hı hı.
iki dakika içerisinde cevaplayamazsanız buradan bir tanesini yiyeceksiniz.
Tamam.
üç tane pas hakkınız var.
Hı hı.
üçten fazlası olursa kekik suyu. dörtten fazlası olursa acı biber. beşten fazlası olursa salyangozumuzu, eskargotumuzu yiyeceksiniz. Anlaştık mı?
Amaç?
Amacımız eğlence.
Amaç ölmemiz yani.
Kötü, kötü duruma düşmemek.
Oh.
Arkadaşlar bunları yiyen ölmüyor. Yani Doğu Anadolu'nun hepsini şu acı biberi yedikten sonra.
Olaya coğrafi girmem beni benden aldı ya.
Kahvaltıdır bu, şifa ya. Şöyle bir
İnsanlar bunun için Anadolu'da birbirlerinin üstüne çıkıyorlar ya.
Söyleyeceğim yalnız. Bunların hepsi şifa. Hele kekik suyu sabahları içerseniz arkadaşlar midenize çok
Evet, Osman Müftüoğlu, Profesör Doktor İbrahim miydi, Osman mıydı, neydi?
<laughs> Kaçtan sonra biz şu, şunu yiyoruz?
üç dört beş diye düşündüm.
Hayvanı. Evet.
beşten.
Hayvanı. Bu sığırı ne zaman yiyeceğiz biz?
Şimdi onun öncesinde ben biraz sohbet etmek istiyorum.
Hı hı.
Sektörde bu kadar senedir olmanızın verdiği durumla beraber. Mesela komedide çok fazla oynadın. Dramda oynamak ister misin?
Tabii ki oynamak.
Değil mi?
Zaten biz konservatuvardan ya da işte bu işi yapan, konservatuvarlı olsan da olmasan da bu işi yapan herkes bir şekilde tecrübe ederek geliyor. Dramı da, komediyi de. Ya kimi komediyle kariyer yapıyor, kimi dramla. Bu onu yapamaz anlamında değil ama bizde biraz sektörel şey var ya, hani biraz yapımcı kafası da bir, e, işte komedi oynuyor, bundan sonra da öyle olur koyuyor.
Hı hı.
Bir, bir nebze doğruluk payı var tabii ki. Bir iş yapıyorsun, içeride girmek istemiyor.
Riske girmek istemiyor.
O, o haklı o anlamda ama tabii ki biz oyuncu olarak aynı ru-, tarz rollerde oynamak istemiyoruz. Sonuç itibariyle oyunculuk birçok şeyi yapma alanı yaratıyor sana.
Hı hı. Ki tiyatroda da zaten dramı çok güzel bir şekilde sahneye.
İşte d-, dramı var, komedisi var. Yani biz bir kasap değiliz, hep aynı yeri keselim, vuralım. E, bu yüzden bu mesleği seçtik. Tabii artık yani bir, bir dram yapsam güzel olur. Bu komedi yapmak istemiyorum değil ama, e, orada da bir, bir şekilde var olan kompozisyonu yaratmak isterim tabii ki.
Tabii ki. Peki yetenek mi daha önemli yoksa şans mı?
Yetenek.
Yetenek.
Çünkü yetenek, ha şu demek değil ki adam çok yetenekli, sadece yetenek hiçbir şeyi karşılamıyor. Bir de yetenek dediğin duran bir şey.
Hı hı.
Yani yetenek gelişimini devam ettirdikçe hızlanan bir durum.
Hı hı.
Yani çiçeğe de su vermen lazım büyümesi için, kendini de beslemen lazım.
Hı hı.
Yeteneğini beslediğinde devamı gelecek bir durum. E, tabii ki doğru yerde bulunmak, yani şans insanın hayatında çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Ama çok yetenekli adamların olduğu işler de bitiyor. Bu şanssız anlamına da gelmiyor.
Tabii.
Orada sadece olaya televizyon olarak bakmıyorum. Projenin doğru olması, yönetmenin, yapımcının, işte hikayenin gibi gibi bir sürü faktörel durumlar var. Ben ama yine yetenek gelişmiş sağduyu eşittir diyorum.
Peki komedide yeteneğin çok f- önemi var diye düşünüyorum. Çünkü dramda da mutlaka yeteneğin önemi vardır ama ben her zaman şunu düşünüyorum, polemik yaratacağım belki ama dramı çalışarak yapabilirsin ama komik olamazsın çalışarak diye düşünüyorum.
Komik olmak ayrı bir şey.
Komiği oynamak.
Ee, ko-, ya o işine göre değişir.
Güldürmek ya da.
E, güldürmek ya biraz tabii ki hani maskınla da alakalı, kendini yetiştirme durumunla da alakalı ama ben
Çünkü çok iyi bir işte oynadın. Buyur Bir de Buradan Yak vardı.
Evet.
Çok iyi işler vardı yani.
Ondan önce laf Ya, üf, e, teşviki mesai. Adam nasıl sabah spora gidiyor, koşturuyorsa sen de sürekli yaptığın meslekle alakalı bir gelişim halinde olmalısın. E, komedi şöyle bir durum var. Evet, komedi bir timing meselesi, zamanlama hikayesi.
Hı hı.
İster dizide ister tiyatroda herkes birbirini çok iyi dinlemeli. Hani biraz şey basit gibi kalıyor. Hani bak kameraya ağla durumu ya da işte alttan müziği döşe. Hani sen odun gibi de olsan seni ağlatıyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama evet, Komedide böyle bir durum yok. Yani kaçacak bir yerin yok, besleyecek bir durumun yok.
Artık üç iki bir Ağla'da direkt olarak verdikleri gözyaşını hani kullandıkları için.
Yani işte o tarafları, o teknik meseleleri yani yaparsın yapamazsın onu bilemem ama komedide evet çok önemli bir zamanlama dediğimiz hikaye var. Biz şimdi bunu oyunda da bir vaudeville sahnemiz var tiyatroda. Birimiz eksik tonladığımızda, birimiz eksik verdiğimizde e, o, o sahne düşüyor. O yüzden de orada bir hata payı yok. Sen dramda bir tık belki düşük oynarsın, karşı taraf onun üstüne çıkar, sahneyi kotarırsın ama komedide ben o lafı söylemedim mi adam giremiyor ve sahne bitiyor. O yüzden de o sahne çökmüş oluyor.
Tabii.
Komedi o anlamda e, birebir de reaksiyonu hemen aldığın için evet bir tık önde diyebilirim duygu olarak.
Hı. Bence de. Sen ne düşünüyorsun Sarp?
Yani yetenek şansı besliyor. Yetenek olmadan şanslı olabilirsin. Şanslı olmadan yeteneğin açıkta kalabilir. İstediğin kadar yetenekli ol, şans olmaz.
Sence ama yani böyle şans verilmeyen çok yetenekli insanlar da olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çok yetenekli olup şansı olmayan insanlar da olduğunu düşünüyorum.
Belki bizim ülke özelinde Yetenek yok.
Ya da şans veriliyor ama kullanamıyor, yeteneği yok.
Ya şöyle mesela yeteneği olmayınca şans veriliyor mesela. Eğer bir insan çok şanslıysa çok fazla da şans verilebiliyor o insana. O yüzden bir zaman sonra bu işi de öğrenebiliyorsun.
Tabii.
O yüzden belki de şansın bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Mesela hani komedi dükkânına girdiğim zamanı hatırlıyorum. Bir de çıktığımı hatırlıyorum yani. O on yıl boyunca
Hepimiz seni öyle tanıdık. Mutlaka daha öncesi vardı.
Oynaya oynaya gelişiyorsun çünkü.
Ama girdiğinde de çok komikti. Yani o sahneyi de hatırlıyorum.
Ama işte ama şimdi mesela şimdiki şeyimle, tecrübemle oraya bakıyorum mesela. Kim bilir mesela otuz yıl sonra şimdiki hâlime bakınca ne düşüneceğim? Yani on yıl önceki şeyime bakınca neler kaçırıyormuşum yani.
Değil mi?
Ne ortalar kaçırıyormuşum yani.
Şimdi görüyorsun aslında.
Evet, aynen öyle. Şimdi görüyorum.
Ama bir yandan da şanslıymışsın çünkü hani aileden de Tolga Çevik'in yeğeniymişsin, eee, ve aileden de gelen bir şey var, yetenek var zaten.
Hı hı. Ya, onun içinde büyüdük yani.
Şansı da geçtim.
Komedi içinde büyüdük yani. Ailemizde herkes komikti yani.
Ya!
Hiçbir şey yapmasalar da komikti yani.
Ay, ne eğlenceli.
<chuckles>
<laughs> Vallahi. Peki komedi mi dram mı?
Ya, komedi. Yani bilmiyorum bu soru Evet, yani çünkü mesela dram oynasam da içinde komik olmayan bir şeysiz bir dram da oynayamam yani.
Ayrıştırılamaz herhâlde. Bence de.
İllaki bir yerinde komedi eklemek zorunda kalırım. Komedi oynarken de oraya dram eklemeyi de çok seviyorum mesela yani.
Ama hayat öyle zaten abi.
Evet.
Hepimizin karakteri öyle yani geçiştiriyorsun.
Aynen öyle, evet. Evet, aynen.
O, o karakter de ona göre yorumlayacaksın.
Hele Türkiye'de.
Evet, aynen. Yani çok güzel bir haber alıyorsun. Belki yani altı aydır beklediğin bir şey çözülmüş. İnanılmaz heyecanlı, eee, mükemmel bir haber alıyorsun. Sonra tekrar bir telefon çalıyor. Hayatın kararmış. Yani olabiliyor bu.
Çok da olabiliyor zaten.
Evet.
O zaman sektöre bir giriş yapalım.
Hı hı.
yedi tane sorumuzu çekelim, sorularımızı cevaplayalım. Genellikle sektörün içerisinden veya sizinle ilgili sorular. Sarp sen başla istersen. iki dakikada süremiz var. Geçen hafta Hazarlar'la beraber bir dakika yaptık. Biraz kısa kaldı.
Hı hı.
O yüzden iki dakika yapıyoruz.
Çok.
Evet, yedi dakika. Biraz da düşünme payınız var.
Tamam.
Sizinle ilgili çünkü anılar da olabiliyor.
Hı hı.
Buyurun.
Bir, iki, iki, üç.
<chuckles> iki üç üç Yok, bir tane.
İki tane mi var burada?
Kalın bir soru.
Evet.
<chuckles>
<chuckles> Altı.
Altı. Allah'ım sen büyüksün.
Şans.
Yedi.
Yedi.
Buyurun efendim.
O son çektiğim paragraf mesela, o bir soru değil.
Dostoyevski'den geliyor.
Kim başlamak ister? Sarp hadi sen başla.
Tamam.
Üç, iki, bir çevirdim. Ay çok heyecanlıyım. Ben de heyecanlıyım.
Sektörde arkadaşım deyip aslında olmayan biri. O
İsim verirsen çarşı pazar karışır. Bence verme. Evet. Üç dakika geçti.
Bir. Bir pasını kullandı.
En son hangi ünlüye sinirlendin?
Aklıma biri geliyor. Söyleyeyim mi? Tabii ki ben söylemeyeceğim.
Ama söylemez.
Şey mi? Sansasyon.
<chuckles> Tamam anladık şimdi.
Hayır hayır.
Hayır.
Yok ya.
Biz esprideyiz.
Anıl'a sinirlendim. Anıl İlter'e.
A, niye?
Niye yazmıyor?
Niye?
<laughs>
<laughs> Şu anda bir geçiştirmeyle karşı karşıyayız. Evet.
Anıl hattımızda. <laughs>
İzlerken hayran oldum. Tanışınca hayal kırıklığına uğradığın kişi. Ölmüşleri düşünüyorum.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Cevap hakkı doğmadı mı?
Bir şey söyleyeceğim. Bu bir sürü olabilir.
Yok ya, olmadı yani.
A!
Oldu bir tane de adını hatırlamıyorum.
Ya hiç inanmıyorum.
Vallahi. Kaç? İki pas oldu.
Evet, iki pas oldu.
Tamam.
Hadi şunu ye de kurtulak ya.
Tamam. Sette en kısa zamanda görüşeceğiz dediğin ama asla aramadığın kişi. Üf, tonla. Do bizim öyle mevsimlik işçiyiz biz yani. Konuşacağız deyip.
Bir de böyle yaparsın ya, illa ay görüşeceğiz.
Ya denk gelmiyor.
Hayatını da anlatmışsındır aslında.
Doğru.
Kötü olarak değil yani bu hiçbir şekilde.
A, ş aklıma geldi şimdi.
Instagram'da da kalmış.
En son Erzincan'da Evliya'yla çalışmıştık.
Evliya Erkan.
Eee, ve o kadar da sevdik ki birbirimizi yani. Çok sürekli konuşacağız, şey yapacağız falan filan. Orada da bir ay birlikte kaldık.
Neyse bundan sonra görüşürsünüz. Evliya'ya selam.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Çok seviyorum Evliya.
Çok az kaldı. Hadi hadi hadi.
Sektörde gereğinden fazla abartılan biri kimdir? Bilal.
<laughs>
Bunu yememem lazım. Özür dilerim.
Evet, evet, evet. Üç haktan sonra direkt olarak kekik suyu.
Kırgın olduğun ama barışmak istediğin biri var mı?
Bilal.
<laughs>
Bilal'i bir kere kullanabiliyorsun.
Bilali'ye de
Kırgın olmam ki ben kimseyle ya.
Kırgın olduğun ama bak bak durduruyorum.
bitti. Üçünü de söyle.
Ama söyle kırgın olduğun.
Tamam. Yok ki, kimse yok ki.
O zaman içeceksin kekik suyunu bir daha. Evet.
Tamam. Kendini en çok rahat hissettiğin ünlü arkadaşın. Başak Gümülcinelioğlu.
Tamam, okeydir. Süper. Sadece şu anda kekik suyuyla yırtmış bulunuyor.
Öyle mi? Ben bibere düşerim diye düşünmüştüm.
Bilal'i söylemesek
Ama ben baştan söyledim, seni satacağım diye. <chuckles>
Sağ ol kardeşim.
Bilal'i söylemeseydin eğer o acı biber yenecekti.
Bu arada overrated değil underrated olduğunu düşünüyorum. Yani görmen gereken değeri görmediğini düş-, bile düşünüyorum yani. Ama işte içiyorum.
Ama evet, şerefine.
Ama işte soruya cevap vermem lazım.
Evet.
Önemli olan bunu yememekti. İç gitsin.
Aynen.
Bir şatla, üç tane pasla bitirmiş oldu.
Şat mı direkt tek mi atacağım?
Tek at bence.
Alışıksın çak.
Midene şey olsun, ferahlık olsun.
Oh, yarasın.
Güzel ama ya.
Al kardeş benimkini de iç.
Güzel değil mi? En iyisinden aldık.
Bu güzel mi? <chuckles>
Bu güzel değil.
İyisinden aldık.
Bana karşı bir gözlerin açıldı. Ne oluyoruz?
Güzel, bu kekik suyu nasıl etkileri var? <chuckles>
Vay arkadaş ne kekikmiş ya. <chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz içtenliğin için.
Ben çok teşekkür ederim.
Aralarda sıyırsan da böyle, kıvırsan da ama
Tabii, tabii.
Ben son.
cevapladın mı cevapladın.
Evet.
Bu arada çok sert sorular varmış.
Çok sert sorular.
Ha.
Siz mi hazırlıyorsunuz?
Evet. Evet, biz hazırlıyoruz ama böyle bu kadar sert olduğunu düşünmüyordum yazarken.
Hayırlısı bakalım bize ne gelecek efendim.
Bakalım.
Üç tane pas hakkımız var.
Tamam.
Dörtten sonra kekik suyu, beşten sonra acı biber, altıdan sonra da evet.
Tamam. Pamuk.
<chuckles> Salyangoza böyle yaklaşmış olman pamuk olarak.
Yaşadı. Bence pamuk, direkt pamuk ya. Ben pamuktan başlayabilir miyim? <chuckles> O daha hoşuma gider. Hadi hadi sorun tamam.
Üç, iki, bir.
Sahnede, platoda o kadar da değil dediğin an. Bir an bütün her şeyi unuttum.
Hı hı.
Bu oyunlarla alakalı değil. Eskiden o anda hani gerçekten ulan perdeyi kapatsak mı, kapatmasak mı, çıksam mı, çıkmasam mı demiştim.
Hı.
Hani bıraksam mı? O kadar da dediğim an o yani. Ama sonra oynamaya devam ettim.
Evet. Evet, sana, sana zorları geldi.
Bir projeden son anda vazgeçip pişman olduğun oldu mu?
Son anda var. Hangisi?
Bir projeye başlayıp keşke başlamasaydım dediğim oldu.
Hangisi?
Onu da söyleyemem. <laughs>
Pas mı geçiyorsun?
Bu, bunu pas geçiyorum.
Söyle.
Söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum. Evet.
Söylemek istemiyorum. Bu kadar da saygılıyız.
Evet. Evet. Ve gereksiz yere çok övülen biri kim? Sarp.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Doğru, hak
Hak ettin bunu sen.
Ya bu...
Sen bunu hak ettin kardeşim. Bir röportajda pişman olduğum bir cevap. Arena dergisi vardı çok eskiden, Laf Ebeleri zamanı.
Hı.
Orada soruyu yanlış anlamıştım. İşte sordu bunu yapar mısın? Hani ben yapmıyormuşum. Ya aslında yapmadığım bir şeyi yapıyormuş gibi anlattım. Manasızdı yani. Aha bitiyor mu? Dur. Dur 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 çabuk. Bir projede harcandığını hissettim mi? Hayır. Hissetmedim. Yani elimden geleni yaptım. Onlar kaybeder kardeş, ben değil. Özel hayatına burnunu sokan bir ünlü oldu mu? Kim? Özel hayatıma ben kimseyi sokmam.
Hı hı.
Onu iyi dengesini iyi korurum. Sokuyorsa da illa döverim.
Döver.
Çok açık net yani.
Evet.
Sana göre şu an sektörün lideri kim? Oyuncu olarak soruyorsunuz.
Oyuncu olarak.
Haluk Bilginer benim için çok doğru bir aktördür.
Süpersin. Kocaman alkış. Şu an kekik suyu bile içmiyor.
Ben kabul etmiyorum bunu.
La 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 la.
<chuckles> Ben bu oyunu kabul etmiyorum.
La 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 la.
İkinci oyunumuzun galibi Bilal oluyor. <laughs>
Ama sen sevmiştin.
Çayımı iç.
Bundan iç istersen kardeşim.
Ama boş içmem bunu.
<laughs>
Evet.
Ama Sarp'ın soruları daha şeydi.
Evet. Sen şanssızmışsın.
Yani sektörden kimi sevmezsin? Su mu seversin, kola mı seversin? Yani böyle bir
Bak.
Ben bilmem. O fanusun içinden siz çektiniz.
Evet.
Benim elim bereketlidir.
Düşünün, hissederek çekin. Şimdi üçüncü turumuza başlayacağız. Üçüncü turumuzda da birbirinizle alakalı palavra, evet, palavra atabileceğimiz şeyler var.
Ha, o. Hı hı.
Hazırsanız üçüncü turumuza başlayalım.
Hı.
Palavra'da üçüncü bölüm başlıyor. Şimdi bakalım birbirlerini ne kadar tanıyorlar Bilal ve Sarp, onu öğreneceğiz efendim.
Hı.
Bu arada Sarp'ın yeni başlayacak dizisi var, onu da duyuralım. Ocak'ta yayınlanacak.
Evet, henüz kadro da çok belli değil. Fikret Kuşkan var herhâlde bildiğim.
Bir senden öğrendiğimiz kadarıyla.
<chuckles>
O yapımcıdan önce biliyor.
Evet, evet var.
<chuckles>
Ben de şüpheleniyorum o konuda.
Benim kovulduğunu Bilsen'den öğrenen arkadaşlarım var.
<chuckles> A, bravo vallahi.
<laughs>
Gerçekten bravo.
Evet.
Çok büyük bir olay yani, habercilikte çığır atladı. Gerçekten çok başarılı.
Evet, öyle. Ger
Yabancı Gelin'i ben de senin oradan olduğunu gerçekten bir senden öğrendim. Ocak ayında başlıyor. İyi bir ekipsiniz.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani daha, işte, gidip de tanışma falan da yap yani henüz çok erken. Hani, bu okuma provası falan da olmadı.
Hı hı.
Daha tam kadro da belli değil galiba. Benle birlikte belli olan herhâlde bir altı yedi kişi daha var. Ben de Birsen'den gördüğüm kadarıyla.
Mesela ben yokum. Ben de bunu bir senden öğrendim. <chuckles> Ben yokum o işte. <chuckles>
A T V'de.
Ben yokum. Neden bir sen diye öğrendim.
Sen beni şuraya itekledin değil mi?
Buradaymışım gibi yazsana.
<laughs> Haber yapıyor ama Bilal yok.
<chuckles> İnşallah, teşekkür
İnşallah yolu açık olsun. O zaman, e, Sarp'ın sorularıyla başlayalım.
Bilal'e.
Söylüyorum. Sarp, Darüşşafaka'nın altyapısında oynamıştır. Basketbol oynamıştır ayrıca.
Boyundan belli. Hı hı.
Bungee jumping yapmıştır.
Yapar bu Allahsız. Evet.
Pırasayı asla yemez.
Hı. Hı hı.
İki yıl boyunca saat dörtten önce hiçbir şey yemeden on kilo vermiştir.
Hangisini biliyorum şimdi.
Hangisi palavra?
Ha, hangisi palavra?
Sana bunlardan bir tanesini palavra attık biz Sarp'la.
Hı hı.
Pırasa bence.
Pırasa mı palavra diyorsun?
Pırasa palavra olabilir.
Sende söz.
Ben de söz. Bir de ne?
Hiç bak renk vermiyor.
Cape Town'da ne vardı? Cape Town'da ne yapmış?
Tam da kim? Maymunla ne yapmış?
Maymunla öpüştü mü? Ne? O mu? Bence onu yapmıştır.
<chuckles> Maymunla bungee jumping. <chuckles>
Ayrılamamışlardır. Bence o palavra.
Hangisi?
Yemek yememesi.
İki yıl boyunca yemek yememesi.
İki yıl boyunca. Hı hı. Yiyor çünkü yer o, içer, her şeyi yapar.
Dörtten önce yemiştir ve on kilo vermemiştir.
Vermem.
Hiç kilo ile ilgili bir sıkıntın oldu mu?
Olmuştu.
Evet.
Sonra
Palavrayı bilemedin. <chuckles> Çünkü pırasayı asla yemez.
Niye bana sor? Hı hı.
<chuckles> Pırasayı yememesi palavra.
Ben oradan yürüdüm, beni çevirdin ama sen.
Çevirmedim. Şaşırtmak da benim.
Dönmeyecektin kardeş. <chuckles>
Ama Darüşşafaka'nın altyapısında basket oynaman da.
Bence o da tam yalan olabilecek bir şey. Sen bu boyla hayırdır?
Yani öyle bir kaldım.
Hımm.
Benim eşim de bir elli beş voleybol oynamış.
A!
Hımm.
Beni ikna etmeye çalışıyor. Ben de her seferinde onu
Profesyonel olarak mı oynamış?
işte olamamış.
Ola <chuckles>
<laughs> Normalde hakkını yemişler kızın.
<chuckles> Benim basketçi olamamam gibi.
Gibi, gibi. Yani ben hep oradan yürüyorum. Her seferinde de, her seferinde o da bana Bilal diye. E, ama işte karımın önünü kesmişler. Yoksa şu an Vakıfbank'ın şeyinde, e, kulüpte oynardı ama hayat.
Tabii. Aynen, aynen.
Ya belki önünün değil de boyunu kesmiş olabilir.
Ama onun yapacağı spor dalları da çok var yani. O voleybol tercih etmiş.
E, işte uzamayacağını anlar insan.
Belki uzamak içindir. Beni de basketbola göndermişler mesela, olmamış.
Evet, insan bir yerde anlamalı. Malzemeyi öğrenip. <chuckles>
Şimdi Bilal'le devam ediyoruz.
Tamam.
Sarp'a soruyoruz. Dövüş sporu yapmıştır.
Tamam.
Çok iyi Latin dansı yapar.
Tamam.
Klasik Türk musikisi mezunudur. Bamya'yı hiç sevmez.
Bence bamya yer ya.
Bamya yer. Hı hı. Bu diyorsun.
Hımm.
Bamya'yı sevmez, bamya yer diyorsun.
Evet.
Emin misin?
Yani b emin değilim ama <laughs> o ya çünkü dövüş sporu yapmış olabilir.
Hı hı.
Sporu seviyor.
Hı hı.
Latin dansı okulda falan öğrenmiştir. Müzisyen de olduğu için.
Siz cevap verin efendim.
Evet, bamya yemem.
Hımm.
Evet.
Ne peki?
Ne palavra onu da söyleyin.
Ee, şey, Latin.
Kendi palavrasını bilemiyor şu an. Çok iyi Latin dansı yapmıştır, yapmıyor.
Latin dansı yapmıyor.
Bu turun kazananı yok.
Beni tanımadığın için çok teşekkür ederim kardeşim.
Yine
Ne güzel ya bu.
Seni de Allah bildiği gibi yapsın. <laughs>
birbirinizle biraz daha zaman geçirmeye ihtiyacınız var.
Gel, gel.
Biz birbirimizin açıklayamayacağımız şeylerini biliyoruz.
Oh, evet, mesela kırbaç diye.
<chuckles>
<laughs>
Kırbaç kuraklık oyunumuzda da vardı. Ama ikinci turumuzu sen kazandığın için Bilal.
Aa, nasıl oldu o?
Sen kazandın.
Evet, oyunumuzun galibi Bilal oluyor.
Bilal oldu.
Bravo Bilal.
Bravo!
İkinize de ufak ufak hediyelerimiz var. Şöyle hediyelerimiz gelsin. Biliyorum ki çok daha iyilerine layıksınız. Şöyle değişmek isterseniz Palavra'dan ufak bir hediye olsun
Çok teşekkürler. Çok naziksiniz, çok sağ olun.
Aa, çok naziksiniz.
size. Eğlendiniz mi?
Mükemmeldi.
Çok keyifli.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok mutlu olduk biz.
Biz de öyle.
Ee, ekranları başında olan izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
İzlemeye devam edin.
İzlemeye devam edin.
İzleyin efendim.
Gelecek hafta yine Perşembe günü sekiz on beş P M'de Palavra'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.